Hayvan oğlu hayvana bak ya.
Maşallah var ha.
Düzenli çalışırsak var ya biz de böyle oluruz ha.
Bize de hayvan oğlu hayvana bak diyecekler mi lan?
Derler oğlum, niye demesinler ya.
İnşallah. Bakayım.
Daha hayvanlık bir şey yok daha.
Sık. Protein, amino asit, protein basacak.
Tavuk göğsü, tavuk göğsü, tavuk göğsü.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Yeni kayıt için mi?
Aynen yani biz spora başlayacağız. Öyle bir salona bakalım dedik. Yani kitleye, topluma, şeye, abonelikler, crowd, ücret falan öyle bir.
Kral.
Tabii bizim zaten yeni kayıt olacaklar için çok güzel bir kampanyamız var. Bugün de kampanyanın son günü.
Aha şansa bak.
Bugün mü son günü?
Evet.
Ha kampanyanın bugün mü son günü?
Evet, bugün kampanyanın son günü. Ben sizi ondan yararlandıracağım.
Ben de spor değil mi? Yok bugün ayın 13'ü de o yüzden soruyorum. Ayın 13'ü mü son günü kampanyanın?
Ha ayın 13'ü mü son günü?
Evet, bugün kampanyanın son günü.
Ya, alakasız bir gün yani.
Çok güzel abi.
Ayın başı değil, ortası değil. Ya biz bir kampanya yapalım kafamıza göre bir gün bitirelim. Kimseye de bir açıklamada bulunmayalım gibi mi dediniz? Ne dediniz?
Sınırlı süreye özel bir kampanyaydı.
Çok iyi abi.
13'ü diye diyorum ben. 13'ü ya.
Ama iyi denk geldi, güzel.
Hayır abi tamam da yani ben açık konuşayım. Ne zaman bir spor salonuna gitsem kampanyanın son gününe denk geliyorum da bir satış stratejisi gibi geliyor. Yani samimiyetsiz görünüyor. Doğrudur ama öyle dışarıdan öyle görünüyor yani. Söylemeyin mi bunu?
Sen bayağı karıştırdın ya. Karman çorman bir şey oldu.